Bu hasretliğin altmış yıl önce başladığını söylemişti. altmış yıllık hasreti bitirebildiğimiz için ne mutlu bize. Bugün daha heyecanlı, daha kalabalık, daha istekli ve daha çok genç görüyorum aramızda. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Kilometre ve sevgili dernek başkanımız Yakup Fidan'ı çağırmadan önce kendisine de bir teşekkür etmek istiyorum. Yakup abi bana kızar mı kızmaz mı bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla bir sağlık problemi var. Ciddi bir sağlık problemi var. Buna rağmen bu organizasyonu başkansız...
Etmek istiyorum. Şu Atatürk'ü açın bak. Onu alın, şu mikrofonu alın abi. Atatürk'ü göreceğiz biz. Yönetim kurulu arkadaşlarım. Denetim kurulu arkadaşlarım.
Güzel Akıncılar halkı ve güzel mahallemiz aslını hiçbir zaman inkar etmedi. Doğup büyüdüğü toprakları hiçbir zaman unutmadı. Ve bu güzel mahallede olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar belirterek hepinizi tekrar saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Evet, Sayın Kaymakamımıza bu güzel konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Ben kendileriyle tanışma fırsatını buldum. Sanırım kendilerini yakından tanıyanlar mutlaka vardır ama tanımayanlar da olmuştur. Özellikle eğitim gönüllüsü olarak tanıdığımız MÜSEV Başkanı Mehmet Ünal Doğan Bey'i de buraya davet etmek istiyorum. Alkışlarınızla. Hoş geldiniz.
Öncelikle Akıncıları İstanbul'da ve bölgede en iyi şekilde temsil ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yani en iyi çalışan derneklerden biri Sivas için, Akıncılar için çok güzel bir dernek, çok güzel bir mahallemiz. Aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Mehmet Bey. Hem katılımlarınız için, hem konuşmanız için, hem eğitime verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyoruz.
Biz gerçekten doğup büyüdüğümüz toprakları unutmadık. Çocuklarımızın da unutmasını istemiyoruz. Bugün buradayız. Geçen yıl da buradaydık ama bugün biraz daha fazlayız. Ekilip ekin geleceğiz. Ezilip un geleceğiz. Bir dahaki seneye bir gidip bir geleceğiz.
Yaksın seni gül benzin solay. Vay benim insafsız yarim, vicdansız yarim. Yüce Mevlam yaksın seni gül benzin solay. Oy benim vefasız yarim, vicdansız yarim. Oy oy gün görmeyesin. Oy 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 hep sürünesin. Oy oy ciğerin yansın. Oy oy muradım gözümde kalsın. Beni kül eyledin zalim, sen daya saldın. Bir parçacık aklım vardı, onu da aldım. Ön canımı sana verdim, ummana daldım. İster kul et, ister köle, ben sende kaldım. Ön canımı sana verdim, ummana daldım. İster kul et, ister köle, ben sende kaldım. Oy oy gün görmeyesin. Oy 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 hep sürünesin. Oy oy ciğerin yansın. Oy oy muradım gözümde kalsın.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Bu güzel elleriniz dert görmesin diyoruz. Sevgili dostlar, sevgili Altıntepe'li hemşerilerim. Geldiniz. Evet, sevgili Altıntepe'liler. Biraz önce sevgili Sürlü kardeşim, piyanist kardeşim bir hareketli bir şeyler çalmaya çalıştı. Ama öyle bir horon coşkusu var ki sizlerde. Bu beni çok memnun etti, inan ki. Bugün demek öyle ki herhalde Sürülü çok oynayacağız, bizler de çok yorulacağız. Evet, sizler tabii ki her şeyin en güzeline layıksınız. Oynamak da sizlere yakışır, gülmek de sizlere yakışır. Evet, devam ediyoruz. Bir de uzun hava yap.
Schon ja, warum?
Möchtest du mit, mit, mitkommen?
Ja, warum nicht?
Gleich.
Ja?
Ja, dann gehen wir mit.
Aber ich will erst ans Rauch.
Değil mi? Tamam o zaman. Direkt olarak açık değil ya.
Aa, közde sigara yak.
Ha, közde sigara yakarsan bir geni- demir, şey denizci ölür derler.
Biraz erken söyledin nereden? <laughs> Allah rahmet eylesin.
Bir gün ne oldu biliyor musun? Aslında közde değil de mumdan sigara yakarsan bir denizci ölür, ölür derlermiş. <laughs> Ben bir gün <laughs> mumdan sigara yaktım. Dedim ki bir denizci ölecek şimdi dedim. O gün tanker faciası oldu. Şeyde Tuzla'da tanker yangını oldu ya, birkaç tane itfaiyeci de öldü. Aynı gün.
Merve sen ne kadar buradasın?
Bir hafta.
Kimle döneceksin?
Yok
Duygu, ben Deniz.
Hangi deniz? Ha, ulan denizler çoğaldı, ben ne yapacağım? Yakında boğulacağız ha.
Babamlara bir göz tutsak.
Duygu sen deniz neyle döneceksin?
Deniz otobüsü.
Olur da deniz olsaydı.
Saadet yengemin yeğeni de Deniz.
Deniz, nerelisiniz?
Benim yeğenim Deniz, Seyhan'ınki Deniz, Meral ablanınki Deniz.
Sen İstanbul'a mı geldin buraya?
Biraz önce birisi aradı. Bulgaristan göçmeni bir arkadaşım.
Daha önce hiç doğuya gittin mi?
Kırıkkale'de okuyorum ama orası doğu değil, İç Anadolu. Daha gitmedim.
Ya buradan doğusuna gitmedin değil mi?
Evet, değerli büyüğümüzü alkışlıyoruz. Kemençeyle çok özdeşleşti biz. Hoş geldiniz Ali Çiçek.
Ve aynı zamanda saygıdeğer benim değerli komşularım Altıntepeliler. Bu sene nazarı dikkatimi çekti. Herhalde bu piknik olası e, dolayısıyla reçberliği öyle çabuk yaptınız ki bir taraftan piknik vesilesiyle bir taraftan da yağmur yağacak. Dolayısıyla ziraatı çabuk bitirdiniz. Ben bunu karşıdan baktım, hayranlıkla seyrettim. Fakat sizlere yardımcı olamadım. Ee, bu sebepten dolayı herhalde mazuretimi kabul edersiniz. Şimdi kısa programıma
Evet.
Nasrettin Hoca'nın
Kamera çekim yapıyorsun.
Kamera çekimi yapıyorum.
Kamera çekim yapıyorsun şu an.
Çekim.
Kamera çekimi Mustafa abi.
Kamera şey de var, resim de var ya.
Bilmiyorum resimleri yapıyor. Şu an kamerayı
Kamerayı kapat.
Ey Trabzon Trabzon'dan eşi kalaylı kazan. Ey Trabzon Trabzon'dan eşi kalaylı kazan. Sevdalı günlerine de yine çatı Ramazan. Sevdalı günlerine de yine çatı Ramazan. Kale başı tar başı da hilaldır yarın kaşı. Kale başı tar başı da hilaldır yarın kaşı. Çirkinine bal yemem de güzeline taş taşı. Çirkinine bal yemem de güzeline taş taşı.
Gece çektim bayaza, gece çektim bayaza, sarıldım bir beyaza. Öyle bir yar seven ki hem okuya hem yaza yar. Yar amanım oy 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 aman. Öyle bir yar seven ki hem okuya hem yaza yar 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 amanım oy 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 aman.
Ya ama çeksin kızım.
Kemal hoş geldin Kemal. Aslı nasıl çıkıyorum Aslı?
Anneni anneni çek bakalım.
Güzel mi?
Güzel çekti Aslı. Güzel çekti.
Aa, tutma bak.
Mele Melekhane'yi çekelim, Melekhane'yi dur. Dur kızım dur, Melekhane'yi çekelim önce. Mustafa. Mustafa.
Demiş ki gelsin benim işlerimi de yapsın. Mobilya sağ sola götürsün. Adres vermiş. Gittim, bir telefon etti, gittim oraya. Tanımıyorum ama.
Melekhane'yi gör.
Telefon numarası
Kızım Melekhane'yi gördün mü?
Gördük de net göstermez. Böyle mi gösteriyor bu?
Aa, televizyonda net gösteriyor.
Ha televizyonda.
Oo, dört dörtlük hem de.
Ha. Ha şey o o.
Dur. Dur bebek dur.
Ne için?
Enişte niye güzel gösteriyor işte?
Ne?
Ne güzel gösteriyor. Dur.
Evet güzel. Evet. Ya, televizyonda tabii. Doğru.
O büyü, büyüyünce çok güzel gösteriyor.
Ha.
Mustafa biraz geri çık. Kızımın onu kaldırma. Gördün mü?
Hmm.
Melek anneciğim nasılsın? Bak annenle nasılsın de. Büyük annenle. Büyük. Nasılsın?
Buradan ama zor duyar Aslı.
Saygıdeğer komşular, aramızda bulunan e, şu Halil İpek var, komşumuz Halil İpek. Ben bu havayı çalayım, bu Halil İpek bu türküyü söylesin. Alkışlarınızla Halil İpek.
Aa, faydayı buldu.
Dur, dur kızım.
Ama çabuk gel, dört nala gel ha. Koşa koşa gel dört nala.
Halil yeter.
Yeter, çektim. Çektim.